Sayın seyirciler, İl Jandarma ekipleri kaçak içki ve sigara çetesini takibe aldı. Milyonluk bir vurgunu ortaya çıkardı. Çete üyeleri lüks araçları da Türkiye'ye kaçak yollarla sokuyordu. Eş zamanlı operasyonda Fenerbahçeli futbolcu Ozan Tufan da bugün gözaltına alınan isimler arasındaydı.
Lüks araç çetesine operasyon düzenlendi. 101 şüpheli hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Aralarında çetenin mağdurları da vardı. Fenerbahçeli futbolcu Ozan Tufan da bu sabah saatlerinde gözaltına alındı.
İl Jandarma Alay Komutanlığı ekipleri sahte belgelerle Türkiye'ye lüks kaçak araçlar sokan bir çeteyi takibe aldı. Yaklaşık 6 ay süren takibin ardından bu sabah saatlerinde operasyon yapıldı ve 46 kişi gözaltına alınıp Maslak'taki İl Jandarma Komutanlığı'na getirildi.
Çete yurt dışından Türkiye'ye kaçak yollarla sokulan lüks araçları Türkiye'de perte çıkmış lüks araçların ruhsatları ya da değiştirdikleri şasi numaralarıyla satıyordu. Jandarma ekipleri çeteyi kaçak içki ve sigara şüphesiyle takibe almıştı. Milyonluk bir vurgunu ortaya çıkardı.
İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Fenerbahçeli yıldız futbolcu Ozan Tufan'ın da çeteden lüks araç aldığını belirledi. Sabah saatlerinde Ozan Tufan da gözaltına alındı ve Maslak'taki komutanlığa getirildi.
Ozan Tufan'ın Mart ayında aldığı lüks araç böyle görüntülenmişti. İddiaya göre ünlü futbolcu o aracı nişanlısı için satın almıştı. O gün bu araç nedeniyle gözaltına alınacağından habersizdi. Bugün gözaltına alınan Ozan Tufan İl Jandarma Komutanlığı'nda 10 saat kaldı. Akşam saatlerinde serbest bırakıldı. İddiaya göre aracın kaçak olduğunu bilmiyorum dedi. Fenerbahçe Kulübü ise yaptığı açıklamada Ozan Tufan'ın müşteki sıfatıyla ifadesinin alındığını açıkladı. Çeteye yapılan operasyonda yurt dışından sahte belgelerle getirilen çok sayıda lüks araca da el konuldu. Soruşturma kapsamında 46 otomobil galerisinin mercek altına alındığı öğrenildi. Araçlar Maslak'taki jandarma komutanlığına getirildi. Hakkında yakalama kararı bulunan 101 kişiden gözaltına alınan 46 şüphelinin sorgusu devam ediyor.